Karatay Belediyesi öğrencilerin bireysel kariyer planlamalarına destek olmak, gençlerin sosyal, kültürel ve eğitim hayatlarına katkı sunmak amacıyla birçok projeye imza atıyor. Bu kapsamda Lulvi Kurucu Gençlik Merkezi'nde Geleceğin Yol Haritası ve Gençlerle Kariyer Sohbeti programı düzenlendi. Programa konuşmacı olarak Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu katıldı.
Hedefiniz olacak, azminiz olacak, sabrınız olacak. Asla. Dört, en önemlisi tevekkülünüz olacak.
Rektör Profesör Doktor Cem Zorlu gençlerin kariyerlerini planlamada ve hayata geçirmede uymaları gereken hususları ve tecrübelerini tek tek öğrencilerle paylaştı.
Başarının sırrı nedir? Bir, hedefleriniz olacak, planlarınız olacak. İki, hırsınız demiyorum. Bak hırs kötü, negatif boyutu da olan bir huy karakterdir. Azminiz olacak. Çünkü hırs gözünüzü kör eder. Hiçbir değer taşımadan hedefinize odaklanırsınız. Sizi perişan eder hayatınız boyunca.